L G S Hazırlık bir dakika bir konu Mustafa Kemal'in askerlik hayatı. Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale cephesinde görev yapmıştır. Bu cephede Arıburnu, Conkbayırı ve Anafartalar'daki mücadelelere katılmış, Anafartalar kahramanı olarak anılmıştır. Mustafa Kemal'in bu cephede göstermiş olduğu başarı ve cesaret daha sonra Türk halkı tarafından tanınmasına, yine milli mücadelenin önderi olmasına ortam hazırlamıştır. Bu cephede düşmanın nereden çıkarma yapacağını önceden tahmin etmiş, aynı zamanda ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum diyerek büyük bir başarı ve kahramanlık göstermiştir. bin dokuz yüz on altı yılında Kafkas cephesinde görev yapan Mustafa Kemal daha önce Ruslara kaybedilen Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri almıştır. bin dokuz yüz on yedi yılında Suriye cephesine giden Mustafa Kemal yedinci Ordu Komutanlığı'na atanmış. Burada İngilizlere karşı bir savunma hattı oluşturarak İngilizleri durdurmayı başarmış. Daha sonra Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na getirilmiştir.